İlginçtir yani bunu hani son yedi sekiz senede hiç söyleyemiyorduk belki ama e, en heyecan verici takım sezon başı itibariyle Philadelphia olabilir. Yani ligin en zayıf takımı, işte kolej takımı Kentucky bile yenemez denen, mağlubiyet rekorları kıran takımın e, nasıl değiştiğini, N B A dinamiklerinin nasıl işlediğini gösteriyor aslında. Ve yani gerçekten Philadelphia bu heyecan duymayı hak ediyor. Çünkü e, o büyük sancıların ardından istedikleri çekirdeği buldular. Geçen sene hatırlayacaksınız Joel Embiid'in oynay Joel Embiid otuz bir maç oynadı bu arada, unutmayın. Ve otuz bir maçın hiçbirinde yirmi beş dakikanın üzerinde oynayamadı. Fakat o oynadığı dönemde neredeyse bir playoff zorlayabilecek standarta gelmişlerdi. Üstüne üstlük geçen sene draftın bir numarası olan Ben Simmons bütün sezon oynamamıştı. Ve e, işte Embiid'den de sınırlı yararlanabiliyorlardı. Çünkü artık işte Ben Simmons, Joel Embiid'le, yani bir point forward, Ben Simmons point forward gibi oynayacak. E, bir üç and D denen üçlükçü ve savunmacı, özellikle Robert Covington ve şeyle e, Joel Embiid'le, ki Joel Embiid yani oynadığı dönemde muazzam işler yaptı. Şimdi e, şunu unutmayın, Joel Embiid olağanüstü büyük ve olağanüstü atlet bir oyuncu. Müthiş bir karakter aynı zamanda ama sahadaki yaptıklarıyla esas var olan bir oyuncu. Ve sahada kalabildiği sürece e, bütün dengeleri alt üst edebilecek kadar özel bir yetenek. Hem savunması hem hücumuyla. Şut atabiliyor, hareketli, fizik olarak zaten iki on altı boyunda muazzam bir kulaca sahip, her şeyi değiştiriyor. Hani e, savunmada neredeyse Rudy Gobert'in Rudy Gobert light etkisi yaratıp hücumda da işte Karl Anthony Towns light etkisi yaratıyor. İkisinin birleşmiş hali gibi neredeyse. Birer kademe aşağı çekilmiş haliyle. Ve bunların arasına tarif edilemez bir parça ekliyorsunuz. Ve o kadar önemli bir şey, parça ki yani Markelle Fultz'un alınması, işte biliyorsunuz draft hakkını e, Boston'da değiştirdiler, bir ekstra hak daha verip üçüncü sıradan birinci sıraya göre Markelle Fultz ekler. Şimdi Markelle Fultz'un önemi şurada. Markelle Fultz bu draftın bir numaralı oyuncusu gösteriliyordu. Üstüne üstlük muazzam bir şekilde Simmons, Embiid, Covington çekirdeğini tamamlıyor. Ve Šarić de sayarsanız sayın. Ben saymıyorum. Šarić'in performansının geçen sene biraz e, ekstra olduğunu düşünüyorum. Onu tekrarlayamayacağını düşünüyorum ama önemli değil. Sayarsanız sayabilirsiniz. Bu çekirdeği çok götürüyor. Çünkü bir, hem oyun kurucu oynayabiliyor ki asıl rolü bir numara. Fakat topsuz da oynayabildiği gibi Ben Simmons'ın point forward oynamasına engel değil. Yani e, e, nasıl demiştim daha önceki videolarda, Paul George çok iyi isim Oklahoma City için. E, Chris Paul ideal değil ama oturabilir. Jimmy Butler çok isim. Markelle Fultz da bu genç, genç bile değil yani. Süper genç çekirdeğin Simmons ve Embiid'i tamamlayabilecek en iyi oyunculardan biri. Bu draftta başka iyi oyuncular da vardı işte. Dennis Smith Junior'lar vardı, şeyler vardı. İşte Jayson Tatum'lar, şeyler, hmm, Lonzo Ball'lar, Lonzo Ball falan filan değil. Yani Markelle Fultz'un yeteneğinden bahsetmiyorum. Yani en iyi oyuncu olmasından. Oyun, oyuncu özellikleri olarak çok iyi tamamlıyor Ben Simmons'la Joel Embiid'i. O yüzden yani bir de uzun süredir çok başarısız olduğu için e, takım bir beklenti var, bir merak var. E, büyük bir deneydi. Yani başarısızlık üzerinden e, draft hakları alıp o draft haklarını biriktirip bir çekirdek yaratmaya fikri. Yani adeta onlar meyve almadılar, filiz almadılar, tohum alıp tohumu ektiler, onu biçtiler. Şimdi o filizlendiği zaman daha ilginç geliyor insanlara. Ve açıkçası üç tane e, çok izleyemediğimiz, Joel Embiid'i otuz bir maç izledik, Ben Simmons'ı hiç izlemedik, Markelle Fultz'u izlemedik. E, izlemediğimiz için ayrı bir merak uyandıran, bunların bir arada ne yapacağı çok büyük merak uyandıran e, bir takım oldular. Bunları tabii ki çok ciddi şut ihtiyacı vardı. Onu da J J Redick'le çok iyi bir sabit şutörle tamamlayarak işte Markelle Fultz, J J J J Redick aynı zamanda çok iyi karakterdir. Veteran bir liderlik yapacak takıma. J J Redick, e, Markelle Fultz, Ben Simmons, Robert Covington, e, Joel Embiid beşlisini sahada görmeyi herkes merakla bekliyor. Hani o ilk filiz nasıl filizlenecek? E, Doğu güçlü kaybettiği için ciddi bir, bu takım sahada olursa ciddi bir playoff tehdidi yaratacak ve playoff'a girecektir bence. E, ama şunu unutmayın. Joel Embiid, Ben Simmons ve Markelle Fultz üçlüsü, yani takımın çekirdeği olan üçlü şu ana kadar N B A'de sadece otuz bir maç oynadılar. Ve bu maçların hiçbirinde yirmi beş dakikayı geçmediler. O hepsinde o N B A'de oynadı. Ben Simmons ve Markelle Fultz daha N B A'de adım atmadı. Bu yüzden merakla bekleniyorlar. E, potansiyelleri çok büyük ama ne olacağını görmek için merakla bekleniyorlar. Ama e, ünlü sloganları vardı ya, sürece güvenin diye. Bakalım sürece ne kadar güvenecekmişiz bu sezon göreceğiz. Ama ben onların ciddi playoff yapmasını, e, bu heyecanlarını korudukları sürece, Brett Brown onları e, doğru yolda tuttuğu sürece, sağlıklı kaldıkları sürece ciddi ciddi doğuda ses getireceklerini düşünüyorum. Henüz tecrübeleri yetmez hani Cleveland'ı veya Boston'ı çok tehdit etmeye. Ama hani dört beşinci sıralarda yer almaları, bazı inanılmaz maç oynamaları mümkün. Tabii şöyle bir soru işareti de var. Yani Ben Simmons'ın sakatlığı ile ilgili ben çok endişelenmiyorum. Çünkü onunki bir bilek kırılmasıydı. Öyle kırılmalar çok problem değil ama Embiid gibi çok ağır bir sakatlık geçmişi olan oyuncunun geçen sezonu tamamlayamamış olması, ki çok az kullanılmasına rağmen, yirmi beş dakikanın altında oynanmasına rağmen o biraz endişe yaratıyor. Embiid fiziğinde oyuncuların e, sakatlık geçmişleri e, kötü etkiliyor. Yani sakatlıktan dönüp e, sağlığına kavuşmak çok zor. Çünkü onların kemiklerine, ligamentlerine binen yük çok daha fazla olduğu için e, orada risk unsuru çok daha fazla. Tabii ki hani oynamasını çok çok isteriz ama orada risk unsuru çok fazla. Zaten o kadar riskli olduğu için Embiid ilk sıradan seçilmemişti üç sene önceki draftta. Ee, yoksa o draftın en iyi oyuncusu olduğunu herkes biliyordu. Ama o riske kimse girmek istememişti. Philadelphia her zaman riske girebildiği için sorun yok. Onlar aldılar. Ee, sahada olsun, izleyelim. Ee, merakla bekliyoruz şahsen.